Aslı.
Rahatsız etmiyorum umarım bu saatte. Haber ver demiştin ama telefonun şarjı bitmiş. Ben de eve gitmeden uğrayıp söyleyeyim dedim.
İyi yaptın. Gel lütfen. Haberler kötü mü?
Yok yok. Selin iyi, bulundu. Hastanede şimdi. Durumu iyi.
Tamam tamam geçti geçti.
Çok korktum. Selin'i kaybedeceğim sandım.
Tamam tamam geçti.
Açelya gibi. Onu da.
Ama öyle bir şey olmadı. Selin şu an iyi. Kimse. Bütün gece ağlayamadın tabii. Güçlü görünmeye çalışmaktan yoruldun. Arkadaşının da yasını tutamadın. Belki de yeni yeni fark ediyorsun. Kendini suçlu hissediyorsun.
Onu sevmediğimden değil. Üzülmediğimden de değil. Sadece gerçek gibi gelmiyordu bu olanlar. Tuhaf bir şekilde inanmıyordum öldüğüne. Ama bu akşam anladım. Gerçek bunlar. Ve aynısı senin başına da gelebilirdi. Hande ile Ebru'nun da. Benim de başıma gelebilir.
Hayır gelmeyecek. Ben böyle bir şeyin olmasına izin vermem.
Ama bunun olması için bana bildiğin her şeyi anlatman lazım. Tamam mı? Benim seni koruyabilmem için senin bana bildiğin her şeyi anlatman lazım. Bu akşam polis anlattıklarınızdan daha fazlası var. Değil mi? Ne gizliyorsunuz Aslı? Açelya'yı kim öldürdü? Biliyor musunuz?
Gelsene yanıma. Ya baş başayız burada. Kim görecek ki? Hem sözümü de tutuyorum. Kimseye bir şey söylemiyorum. Bizim kızlar bile bilmiyor seni. Ya hadi. Kapat şunu artık. Ya da ver, ben seni çekeceğim. İşte Hande Toprak'ın dosyasını görünce meraklıdır o. Okumadan duramamış. İçinde öyle şeyler yazıyormuş ki Açelya'yı öldüreceğim falan demiş açıkça. Biz de katili o sandık. Korktuk tabii haliyle.
İyi de toprağın ne alıp veremediği var sizinle? Yoksa şu toprağın üzerine kalan suç. Hani kardeşinin kör olmasıyla sonuçlanan kaza. Sizin onunla bilginiz var mı?
Nereden çıkardın bunu?
Tahmin yürütüyorum. Anlam vermeye çalışıyorum.
Çalışma. Seni ilgilendirmez. Bizim sorunumuz bu.
Bir dakika Aslı. Bana her şeyi anlatmazsan ben sana yardımcı olamam.
Yardımını istemedim ki. Kendi başımın çaresine bakabilirim ben.
Bir dakika Aslı, nereye gidiyorsun? Tamam, izin versen evin, evine bırakayım.
Gerek yok. Kendim geldim, kendim giderim ben.
Ya senin tüm bulabildiğin bu mu? Anlamıyorum, bu çocuğun hiç mi arkadaşı yok? Ha? Okuldaki arkadaşlarından bahsetmiyorum. Hapiste edindiği arkadaşlardan bahsediyorum. Sonuçta bu çocuk ömrünün son bir buçuk yılını hapiste geçirmiş değil mi? Elbet orada da bir çevresi var. Kanundan kaçarken bilinen bağlantıları kullanamazsın. Polisin bile bulamayacağı bilinmeyen bağlantılara ihtiyacımız var. Tamam. Tamam işte sen bakınmaya devam et. Tamam sen ne bulursan bul beni ara. Tamam mı? Hadi senden haber bekliyorum. Kartal'daki otel saklanmak için mükemmel bir seçim. Yarım saate orada ol. Sana bir sürprizim var. A. Babasının ihanetini Aslı kimden öğrenmeli? Senden mi benden mi? Hangisi daha yıkıcı olur sence? A.
Toprağı duydun mu? Şüphelerimiz doğruymuş. Açelya'yı o öldürmüş gerçekten de. Senin canın mı sıkıldı bir şeye?
Yo. Dalgınım biraz.
Neden görüşmek istedin? Bir şey mi oldu?
Çünkü ben <laughs> illa görüşmem için bir neden mi olması lazım? Hı? Yani seni görmek istemiş olamaz mıyım?
Olabilirsin tabii de. Yine uzak kalmamız lazım konuşması falan yapacaksın diye korktum açıkçası. Gidip geliyorsun ya öyle.
Hı hı. Gidip gelsem de başarabiliyor muyum? Hoş gerçi başarsam ikimiz için de iyi olacak ama.
Başlama yine ne olur. İkimiz için neyin daha iyi olacağını bilemeyiz. Bir şeyin yanlış görünmesi yanlış olduğu anlamına gelmez ki. Önemli olan nasıl göründüğü değil, ne hissettiğimiz. Söylesene. Bana karşı ne hissediyorsun?
Bilmiyor musun sana karşı ne hissettiğimi? Anlamıyor musun?
Anlıyorum belki ama duymak istiyorum.
Sana çok fena aşık oluyorum. Bu durum beni korkutuyor.
Ben korkmuyorum.
Babacığım. Yok, dışarıda değilim ben. Arkadaşımdayım. Hı hı. Selinler'deyim. Çıkarım birazdan. Tamam, merak etme, geç kalmam. Görüşürüz. Gideyim ben artık.
Tamam. Babanlarınız nasıl?
İyi. Normal yani.
Evde her şey yolunda mı?
Evet. Niye ki?
Siz mutlu bir ailesiniz. Değil mi?
Genelde öyle. Herkes kadar işte. Niye soruyorsun bunları?
Hiç. Ben mutlu bir aile ne demek pek bilmem. O yüzden merak ettim.
Nasıldı ki? Hiç bahsetmedin bana ailenden.
Bahsedilmeye değecek bir şey yok zaten.
Annemler falan ararsa bu akşam sizde kalıyorum. Sakın bozma. İdare et.
Allah Allah. Tamam. Neredesin? Bir şey mi oldu?
Bir sorun mu var?
Yok. Yok da.
İyiyim. Sadece dediğimi yap. Sonra konuşuruz.
Senin ailesine bende kalacağını söylemiş.
Sevgilisinde kalacak yani.
Sevgilisi yok ki.
Nereden biliyorsun?
E biz birbirimizin her şeyini biliriz.
Her şeyini mi?
Ben anlatmadım tabii hiçbir şey. Bizimle ilgili.
Tamam işte Selin de anlatmamış olamaz mı? Belki onun da arkadaşlarına söylemek istemediği bir sevgilisi var. Ne biliyorsun?
Yani biz öyle miyiz? Sevgili.
Eren Hocam, bir dakika.
Buyurun hocam.
Dün akşam e, sevimsiz bir rastlantı oldu.
Bir açıklama yapmanıza gerek yok hocam. Beni ilgilendirmez. Sizin özel hayatınız.
Gerek olmadığını biliyorum. Aramızda kalacağından emin olmak istedim. Bu okulda laf hızlı dolaşır. Eşimin, kızımın kulağına gidebilir. Onları üzmek istemem. Beni anlıyorsun değil mi?
Dediğim gibi merak etmeyin. Beni ilgilendirmez. Sağ ol.
Ah, Eren Bey.
Emel hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Başlıyorlar, otursanıza siz de.
Değerli hocalarım, çalışma arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Karacabey Üniversitesi ile ortak gerçekleştireceğimiz panelimizin açılış konuşmasını gerçekleştirmek üzere Sayın Hocam Profesör Doktor Bahadır Metiner'i huzurlarınızda kürsüye davet ediyorum.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben aslında çok uzun bir açılış konuşması yapmayı planlamıştım. Bu tür konuşmaları çok sevdiğinizi biliyorum zira. Bu yüzden elimden geldiğince kısa bir giriş yapacağım. Ee, tahmin ediyorum birazdan konuşacak olan değerli hocamızı siz de merakla bekliyorsunuz.
Beş dakikan var. Ya sen Aslı'yı anlatırsın ya da ben tüm okula. Al.
Hocamızı İzmir'den buraya yormayalım dedik. Ve gördüğünüz gibi teknoloji konusunda sizden aşağı kalır bir tarafımız yok.
E, hocam e, biz de bir şekilde şu anda chat yapıyoruz değil mi?
Vallahi Bahadır'cığım, bunlar başka şeyler yapıyor galiba artık. Ben de chatleşelim dedim. Chatleşmek mi kaldı diyor benim torunlar.
Projeksiyonda sorun var.
Yok hocam, netliği iyi.
Görüntü gidip geliyor.
Gitmez gitmez, merak etmeyin.
Bunun kumandası kimde?
Geçen seferki gibi olmasın diyorsunuz yani. Merak etmeyin, bu sefer işi sağlama aldık. Sevilay Hoca da kumanda.
Üç dakika. Bütün salonun resmi görmesine az kaldı. A.
E, son derece haklısınız. Bakın geçenlerde ben de bir araştırma okudum. E-mail sahibi olan on sekiz yaşı altındaki insanların oranına bakmışlar. Geçtiğimiz on beş sene içinde bu oran yüzde yirmi sekizden yüzde yirmi altıya düştü.
Seninle bir şey konuşmam lazım. Olur. Şimdi konuşmam lazım. Hadi. Yayına son iki dakika. O kelimelerin ağzından döküldüğünü duyacağım. Ah.
E bizden sonraki nesil de herhalde şey diye gülecekler. Yani bizim dedelerimiz, babalarımız e, sosyal medya kullanıyormuş.
Ne oldu?
Bu kadar yüksek, bu kadar yüksek.
Şimdi sana söyleyeceklerim önemli.
Kızım?
Doğru mu?
Ne doğru mu?
Başka biri mi var hayatında?
Aslı sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Doğru mu yalan mı onu söyle sadece. Aldatıyor musun annemi?
Aslı. Terbiyesizlik etme. Bak çok sinirleniyorum. Haddini bil.
Yalan de o zaman. Yapmadım de. Anneni aldatmadım de.
Böyle bir iftirayı kim attıysa söyleyeceksin bana. Kim ne dediyse birer birer söyleyeceksin. Hesabını verecek.
Kimse söylemedi.
Doğruyu söyle bana. Bu çirkin yalanı kim attıysa ortaya çıksın yüzüme söylesin.
Kimse söylemedi diyorum. Ben...
Ben öyle sandım.
Öyle sandın. Beni suçlayacak kadar nasıl emin olabilirsin böyle bir şeyden?
Çok özür dilerim. Ben gerçekten
Sen gerçekten babanı tanımamışsın. Bir daha böyle ithamlarla bana geldiğini görmeyeyim.
çok özür dilerim baba. Öyle bir şey olsa ben...
Aslı?
Sonra konuşalım mı?
Anlattın mı babana?
Şu an gerçekten konuşmak istemiyorum. Kusura bakmayın hocam.
Ben de seni adam sanmıştım. Dua et okuldayız, yoksa yapacağımı bilirdim.
Hocam bakın siz...
Kes. Tek bir kelime duymak istemiyorum. Ama şunu bil. Bunu çok ağır ödeyeceksin.
Madem Aslı'dan uzak duramıyorsun sana yardım edeyim dedim. Artık okuldan atılman an meselesi. Al.
Tatlı küçük yalancılar.